Bir iki daha veri söyleyeceğim ve sonra sizin temel gelirle ilgili önerinizi dinlemek istiyorum.
Türkiye'de.
Türkiye'de son 1,5 yılda bebek bezi ürünlerinin fiyatı %140 artmış. Devam sütü ürünlerinin %50, bebek maması %32, suyun, simidin, ekmeğin KDV'si %8, bebek bezinin KDV'si %18, milli piyangonun KDV'si sıfırlandı. Buyurunuz.
Şimdi Özlem Hanım, Türkiye tarihinin en yakıcı iktisadi krizlerinden bir tanesini yaşıyor.
Ne oluyor ekonomide Türkiye'de? Bu kadar net diyorsun.
Bu kadar net. Şimdi geldiğimiz noktayı anlamak açısından az önce aslında cümle arasında söyledim ama biraz daha açarak söyleyeyim. Bugün Türk lirası 2001 yılında hani o çöktü, bitti, Türkiye'deki paradigma değişti, siyaset değişti dediğimiz dönemin reel olarak bizim reel efektif döviz kuru diye bir baktığımız bir gösterge var. Yani kurun reel olarak enflasyondan arındırılmış ve diğer ülkelerle karşılaştırılmış endeksine baktığımız zaman 2001 yılının gerisine gitmiş bir Türk lirası performansı görüyoruz. Sadece son 3 yılda Türkiye'de kişi başına milli gelir yaklaşık 3000 dolar düşmüş. Kişi başına milli gelir 3000 dolar düşmüş. 11 bin dolardan bu senenin sonunda muhtemelen 8 bin dolar düzeyinde bir kişi başına milli gelir oluşacak. Az önce siz söylediniz, çalışanların neredeyse yarısı asgari ücrette çalışır hale gelmiş.
Evet.
Türkiye'de nüfusun ilk %10'u Avrupa standartlarında, son %20'si Vietnam standartlarında, Honduras standartlarında yaşamaya başlamış.
Yani bir de gelir adaletsizliğindeki fay hattı iyice derinleşmiş.
İnanılmaz artmış. Neden? Çünkü orta sınıf gitmiş, bitmiş. Artık herkesi vasata, asgariye mecbur etmiş şu andaki sistem.
Yoksulluğun kader olduğu bir ekonomik model.
Yoksulluğun kader olduğunu, aynen öyle, aynen öyle. Ve yatırımlar artmıyor. Son 3 senede toplam büyüme %1. Yani 2018 6.7 bir çeyreklik büyüme, evet.
Hani 6.3'tü toplam çeyrek büyüme.
Ve orada yani 3. çeyreğin yıllık büyümesi 6.7. Orada da malumunuz çok ciddi bir kredi büyümesiyle yaşandı bu Türkiye'deki %6.7'lik büyüme.
Yani insanları borçlandırarak. Ama şimdi ikinci defa o kredileri alacak bir hali kalmadı esnafın.
Borçlandırarak. Aynen öyle. Bırakın ikinci defa almayı. Şimdi birinciyi ödeyemeyecek durumda insanlar, işte biz malumunuz bu esnafla ilgili falan bir paket açıkladık.
Birinciyi ödeyemedi.
Orada da bunu çok net biçimde söyledik. Yani pandemi koşulları ortadan kalkmadan bundan 6 ay önce verdiğiniz ilk 6 ay ödemesiz olan kredinin taksidini isteyemezsiniz. Bırakın bu kredileri istemeyi, halihazırda esnaf kirayı ödeyemiyor, suyu ödeyemiyor, elektriği ödemiyor, doğalgazı ödeyemiyor. Bunlarla ilgili hibe vermeniz lazım. En üzücü olanı Özlem Hanım, Türkiye hazinesinin, Türkiye Cumhuriyeti hazinesinin, yani şahlanıyor, uçuyor, kaçıyor falan dedikleri ekonominin hazinesinin bu vatandaşa pandemi döneminde doğrudan verdiği paranın 8 milyar TL ile sınırlı olmasıdır.
Ya bu gerçekten anlaşılamaz bir şey.
Bu anlaşılamaz bir şey, evet.
Bunu bize başka somut kıyaslarla anlatabilir misin?
Tabii anlatırım.
8 milyar TL nedir mesela? Yani tüm Türkiye'ye dağıtılan hibenin toplamı pandemi için 8 milyar TL.
Anlatabilirim.
Bununla mesela ne yapılabilirdi normal?
Şimdi Özlem Hanım,
Yani çok küçük bir para. Bir şeyin faizi filandır herhalde, değil mi? Yani bu köydeki döviz kur farklarının işte onda biri falan mı mesela?
şimdi Türkiye'nin ödediği faizi birazdan biraz daha detaylı anlatayım. Onun yanında bunlar devede kulak. Hükümetin doğrudan yardım şeklinde sadece bu 8 milyar değil, işçinin ve işverenin kendi parası olan işsizlik fonundaki parayla birlikte verdiği para 44 milyar TL. Özlem Hanım, bunun Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasına ya da milli gelirine oranı binde 4, binde 5. Bizden Mısır dahi doğrudan desteği bizden daha fazla verdi.
Peki neden?
Avrupa Birliği ülke yok çünkü. Çünkü hazineyi tam takır hale getirdiler. Çünkü 2019 yılında evdeki antikayı satarmış gibi hani o benzetmeyi kullanıyoruz. Merkez Bankası'nın yedek akçesine bile göz koyup ortadan kaldırdılar. 2019 yılında kaybettikleri bir seçimi popülizm yaparak yeniden kazanacaklarını düşündükleri dönemde Merkez Bankası'nın yedek akçesini alıp bütçede harcadılar İstanbul Belediyesi'ni kazanmak için. Şimdi Türkiye'de tamamen yolundan çıkmış, bütçe kontrol mekanizmalarını ortadan kaldırmış. İşte neden güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz? Meclis bütçeyi bütçe gibi kontrol edebilsin. Meclisin, vatandaşın bir sözü olsun. Vatandaş bütçesi gözüyle hazırlansın. Vatandaşın bütçede bir hakkı olsun, söyleyecek sözü olsun, siyasal partilerin bir sözü olsun diye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşıyız. Bakın 245 milyar TL 2021 bütçesinde bütçe açığı öneriyor bize hükümet. 2021 bütçesinde.
Yani şimdiden biz önümüzdeki neslin parasını harcadık.
Tabii canım, yani o bir de işin kamu özel işbirliği projeleri boyutu var. Onu da anlatırım.
Onları herhalde siz de mi kamulaştırmayı düşünüyorsunuz? Siz de mi o?
Onunla ilgili kanaatimi söyleyeyim. Bizim o başından beri 15 Haziran'da ekonomide gelecek modeliyle ilk defa kamu özel işbirliği projelerinin böyle devam edemeyeceğini söyleyen Gelecek Partisi'ydi. Ve orada dedik ki biz Kerim Rota, ben, işte Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında Mustafa Mente, İbrahim Turan çıktı kamuoyuna dedik ki ihale aşamasından bugüne kadar bu işin içine girmiş, bir tarafından bulaşmış herkes bir masa etrafında oturacak.
İbrahim Turhan.
Biz kamulaştırma olarak söylemedik bunu. Çünkü biz şunu görmek istiyoruz önce. İhale sürecinden bugüne kadar burada ne yolsuzluk yapıldı?
Kim ne aldı?
Burada hangi eşitsizlik yapıldı?
Ha, siz diyorsunuz ki sadece kamulaştırmakla olmaz, aynı zamanda birilerinin de hesap vermesi lazım.
Tabii elbette canım, kamulaştırmak, işi meşrulaştırmak olur şu aşamada. Öncelikle bir adil değer hesaplamamız lazım.
Peki bir de
Bu mallar kaça yapılıyordu? Sormamız lazım bankalara. 3 liralık bir projeye 7 lira krediyi niye verdin? Arkasında hazine garantisi olduğu için mi verdin?
kim haksız kazanç sağladı?
Kim haksız kazanç sağladı bu işten?
Türkiye'de bu meseleleri sürekli olarak yazan, kitaplaştıran, bunun için hapis yatan arkadaşımız alt katta bekliyor biliyorsunuz. Evet. Tanışmışsınızdır herhalde. Murat Ağırel birazdan Barış Terkoğlu ve Timur Soykan'la Bu masada olacak. Temel gelir diye bir şey anlatıyorsunuz.
Evet.
Bu arada esnafın hali arkada gördüğümüz gibi içler acısı bir vaziyette. Bu filmde de anlatıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar yani dükkanları teker teker kapatıyorlar. Nedim Türkmen'in bir yazısı vardı Sözcü gazetesinde. Oradan bir grafiğimiz vardı. Denizciğim hazırsa belki onu da ekrana getirebiliriz yavaş yavaş.
Tabii bakalım.
Evet, dönelim temel gelir meselesine. Bir şey öneriyorsunuz. Yani bu gelir adaletsizliğinin telafisi ve yaraların sarılması konusunda. Bu arada söyleyeyim, yani merkezde sağda bir siyaset yapan bir parti olarak oldukça sosyal <laughs> demokrat değerlerle ve ekonomi programı.
Evet.
Demek ki gezegenin ihtiyacı o, Türkiye'nin de ihtiyacı o.
O zaman ben bunu duymaktan çok memnun oluyorum.
<laughs>
Bu gelecek modelini sunduğumuz zaman da birkaç gazeteci dostumuz, arkadaşımız bu yorumu yaptılar.
Evet, evet.
Gerçekten çok büyük memnuniyet duyuyorum.
Selin Sayek Böke ile falan birlikte olduğumuz böyle bir ekonomi masası yayınında da söylemiştim Selin Sayek de çünkü demişti yani <laughs> aklın yolu bir falan demişti, espri yapmıştı ama evet.
Evet. Ben oradaki okumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bakın bu.
Ondan biraz bahsedeyim.
Buradan devam edeyim.
Evet.
Türkiye'de toplam iş yeri ve sigortalı sayısı 1 ila 9 kişi çalıştıran iş yeri sayısı toplam 1.680.000.
Evet. 680 bin.
Zaten gerisini okumaya gerek yok.
Gerek yok. Evet.
Yani bu ölçekteki iş yerleri şu anda zannediyorum perişan vaziyetteler.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Aynen öyle. Şimdi tam da onu söyleyeyim. Ekonomide gelecek modelinde eşit kazanca eşit vergi diye bir şey söyledik. Küçük esnafın özellikle vergi yükü nedeniyle ağır işveren için de söylüyorum tabii aynı şeyi burada. Yani işçinin, çalışanın üzerinde nasıl bir vergi yükü problemi varsa işveren için de aynı problem var. 1 ila 9 kişiye, tam olarak da söylediğim şey bu. 1 ila 9 kişi arasında çalıştıran esnaflara vergi teşvikleri, avantajları uygulanmalı dedik. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki 2001 yılında Türkiye'yi biraz bu krizlerden çıkaran 2002 yılındaki neoliberal yaklaşım, 2009'da global küresel kriz olduğunda atılan adımlar bugünün sorunlarına artık çare olmaz. Türkiye o çizgiyi geçti. Türkiye'de bugün gelirin, yani nüfusun %1'lik kısmı Özlem Hanım, toplam gelirin %42,5'una sahip. Türkiye'de 111 milyon banka hesabı var. Bunların 250 bin tanesinde 1 milyon TL'nin üzerinde mevduat var. Ve bu 250 bin, yani binde ikilik kısım Türkiye'deki toplam mevduatların %60'ını tutuyor. Binde ikisi Türkiye'deki toplam mevduatın %60'ını elinde tutuyor.
Ya bu çok acayip bir şey.
Şimdi bu böyle bir servet dağılımı,
Dünyada, yani bu bir Venezuela'da falan böyledir herhalde. Bir Arjantin'de böyle.
yani bu böyle kötü bir servet dağılımı, bu kadar kötü bir efendim söyleyeyim gelir adaletsizliği problemi varken biz başka bir şeyden korkuyoruz.
Yani
Diyoruz ki sosyal barış, sosyal istikrar nasıl devam edecek?
Bu yoksulluk, bu yaratılan yoksulluk umutsuzluğu körüklüyor. Umutsuzluk saldırganlığı körüklüyor. Saldırganlık ırkçılığı körüklüyor. Dünyada bunun örnekleri var. Bugün Avrupa'da yaşanan şeyler de bunlarla çok yakından alakalı.
O yüzden bu suikast, telefon dinleme, ortamın gerginleştirilmesi, siyasetin tansiyonunun sürekli yüksek olması konusunda herkesin çok sorumlu davranması.
Çok sorumlu davranması lazım ve artık şu yani dışarıdan parayı getiririz, ekonomiyi büyütürüz kafasından bir çıkmamız lazım. O yüzden insana dokunan, insan onurunu merkeze alan, yani Gelecek Partisi'nin parti programının ilk başlangıcı böyledir. Siyasetimizin amacı insan onurunu korumak ve yüceltmektir diye başlıyoruz.
Temel gelire gelelim.
Onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Az önce de söyledim aslında. Temel gelirden ziyade bizim asgari ücretle ilgili, yani minimum evet, ücretle ilgili şöyle bir önerimiz var.
Evet, onunla ilgili bir ilgili.
Yine bunu da 15 Haziran'da söylemiştik. Asgari ücrette şu anda vergiler neredeyse alınan paranın 3'te 1'i düzeyinde. Diyoruz ki asgari ücrette vergileri tamamen kaldıralım.
Bu hem emekçinin hem işverenin üzerinde antant kalacağı ve anlaşacağı bir yer.
Aynen. Bu yükü devlet yüklensin.
Yani mesela Milli Piyango'dan kaldıracağımıza, değil mi?
Evet, evet.
Yani oradan kaldıracağımıza.
Ama burada işverene de bir şey yapmak lazım. Çünkü günün sonunda istihdam yaratan yatırıma da ihtiyaç var.
Şüphesiz.
Onların da ödediği, işverenin ödediği primi 4,5 puan düşürelim diyoruz Özlem Hanım.
Mümkün mü?
Kesinlikle mümkün.
Tamamen bir kaynak yönetimi tercihiyle mi ilgili?
Kesinlikle mümkün. 245 milyar Türk lirası 2021 yılında açık verecek bu devlet ve bunun 180 milyar lirası faiz ödemesi. Sözüm ona faize karşı olan, siz bu kardeşinize emaneti verin, faiz nasıl yönetilir diyen Cumhurbaşkanı'nın yarattığı bütçe 245 milyar lira açık, 180 milyar lira faiz ödemesi.